Strialar e, ya da diğer tabiriyle çatlaklar önemli bir medikal estetik sorunudur. Peki strialar, çatlaklar ne zaman oluşur e, ya da nedir? Stria ve çatlak dediğimiz e, bu problem e, aşırı gerilme sonucunda derinin e, en üst tabakasının bir altı, yani dermis tabakasının yırtılması sonucunda oluşur. Stria çatlak problemi kadınlarda daha sık görülmekle birlikte erkeklerde de görülebilir. Genelde gebelik sonrası fazla kilo alıp verme sonrasında ortaya çıkan stria çatlaklar e, mor ya da kırmızı renktedir ilk başta ama daha sonraları beyaz bir renge dönüşür. Çatlakların oluşmasında en sık neden e, kadınlarda gebelik, kadın ve erkeklerde ise ani kilo alıp vermeler sonucunda oluşur. Bunların dışında ise topikal kortikosteroid kullanımı, Marfan sendromu, Cushing sendromu gibi bir takım endokrin problemlerinde de yine çatlakları, striaları sıklıkla görüyoruz. Stria ve çatlakları en sık nerede, hangi bölgede görüyoruz? Karın, uyluk, meme bölgesinde, kalçada ve dizde görüyoruz. Stria ya da çatlakların tedavisinde hangi yöntemler kullanılır? Sonuç almak mümkün müdür? Evet, son yıllarda çıkan teknolojik gelişmelerle birlikte çatlakların tedavisinde daha yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. Stria ya da çatlakların tedavisi genelde zordur. Ancak kombine tedavilerle başarı oranı artmaktadır. Dermapen ya da dermaroller'ların uygulanması, P R P'nin uygulanması, mezoterapi ürünlerinin uygulanması başarılı tedavi yöntemlerinden birkaçıdır. Bunların dışında fraksiyonel lazer, altın iğne, radyofrekans uygulamaları, enzimatik lipoliz uygulaması, kollajen aşısı uygulaması ve mezoterapi ve P R P'lerle birleştirilmesi, bunların kombine olarak uygulanması striaların, çatlakların tedavisinde yüz güldürücü sonuçlar almamızı sağlıyor. Çatlakların tedavisinde son yıllarda kullanılan bir başka e, tedavi yöntemi ise plazma enerjisidir. Altın iğne, plazma enerjisi, fraksiyonel lazer ise teknoloji bazlı kullandığımız tedavi yöntemlerinden bazılarıdır. Peki tedavi hangi sıklıkta ve ne kadar süreyle yapılmalıdır? Elbette bu strianın, çatlağın genişliği, yaygınlığına göre ve oluştuğu bölgeye göre değişmektedir. Kişiye göre, hastaya göre de farklı tedavi planları uygulamak gerekir. Ancak tedavide ortalama seans sayısı altı ila sekiz seans olarak uygulanır. Bazen on seansın üstüne çıkar, bazen de altı seansın altında kalabilir. Tedaviden sonra o bölgeye, uygulanan bölgeye nemlendirici kullanmak ve güneş kremiyle o bölgenin korunması oldukça önemlidir. Genelde tedavi içinde yaz aylarını, özellikle güneş gören bölgelerde stria varsa ya da güneşe maruziyet söz konusuysa yazın uygulanmaması tavsiye edilir, güneşten korunmak için. Çatlaklar, strialar son yıllarda karşımıza çıkan önemli bir medikal estetik sorundur. Ancak bunların artık günümüzde kombine tedavilerle tedavi edilmesi, ortadan kaldırılması veya oldukça azaltılması mümkündür.